İyi günler sevgili hanımlar. Böyle güzel bir günde tebrikler. Mutluluk ve sevgi diliyorum. Tüm hediyelerden daha pahalıdırlar. Ve 8 Mart'ın güzel günün hayallerini kurmalarına izin verirler. Güzel kadın, mimoza sizin için çiçek açtı. Ne kadar güzel kokuyor ve yanında güzel deniz manzarası var. Bahar kokusu ve hepsi sizin için. Güneş bu güzel gününde gülümsesin. Hepinize. Bu yıl tüm arzularınız yerine getirelim. Bahar tatili ile güzel bayanlar. Ve işte size bu çiçekler için benden bir hediye. Mutlu bahar tatili, ilkbaharda kokmasına izin verin ve ruhunuzda sıcak olacak.